Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bu görmüş olduğunuz popcorn motifleri nasıl yaptım anlatmak istiyorum. İlk önce göstermek istiyorum. Motiflerimiz çok güzel oldu. İstediğimiz renklerden yapabiliriz. Eğer istiyorsak daha büyük de yapabiliriz. Kırlent yastık da yapabiliriz. Ortasını bu şekilde yapıp daha büyük kenar kısmını, beyaz kısmını büyüterek kırlent yastık da yapabiliriz. İp olarak pamuk iplik kullandım. Tığ numaram 2,5. Şimdi bu motifi nasıl yaptım? Popcorn motifi sizlere anlatmak istiyorum. İlk önce halkamızı yapıyorum. Halkamızı ilk önce 3 defa zincir çekiyorum. 2, 3, 11 tane ikili trabzan örüyorum. Çekmiş olduğum zincirle beraber 12 tane ikili trabzan örmüş olacağım. 3 tane zincir çektim. 11 tane ikili trabzan örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane ikili trabzan örmüş olduk. Çektiğim zincirle beraber. Şimdi birleştiriyorum. 1, 2, 3. 3. zincirimizden birleştiriyorum. Birleştiriyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 3 doluyorum. Aynı halkamıza batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Doluyorum. Yandaki halkamıza batıyorum.
Şimdi bu şekilde batmıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde batmıyorum. Buradan arkadan batacağım hep. Buradan batıyorum. Ve ikili trabzan örüyorum. Tekrar batıyorum. Ve iki tane ikili trabzan örüyorum. Tekrar aynı halkamıza iki tane ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde değil. Buradan hep arkadan alıyoruz. Ve her halkamıza ikişer tane ikili trabzan örüyoruz. Bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Şimdi son halkamıza da iki tane ikili trabzan ördüm. Bu şekilde. Buraya yapmıyoruz. En son buraya yaptık. Tam net olarak göstermek istiyorum. Şimdi birleştiriyorum. 1, 2, 3. 3. zincirimizden birleştiriyorum. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. 2, 3. Doluyorum. Şimdi arkadan yapmıyoruz. Buradan ikisini birden halkalarımıza batıyoruz bu şekilde. Şimdi halkamıza 4 tane ikili trabzan örüyorum. 2, 3 ve 4. Aynı halkamıza 4 tane ikili trabzan ördüm. Şimdi birleştiriyorum. 1, 2, 3. Şimdi popcornumuzu yaptık. Patlamış mısırımızı yaptık. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. 2, 3 ve buradaki yandaki halkamıza batıyorum. Birleştiriyorum. Şimdi tekrar 3 tane zincir çekiyorum. 3 doluyorum. Yandaki halkamıza batıyorum. 4 tane ikili trabzan örüyorum. Aynı halkamıza 2, 3 ve 4.
1, 2, 3. 3. zincirimizden birleştiriyorum ve popcornumuz oluyor. Şimdi tekrar 3 defa zincir çekiyorum. 2, 3. Yandaki halkamıza batıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Doluyorum. Yandaki halkamıza batıyorum. Ve aynı şekilde 4 defa ikili trabzan örüyorum. 2, 3 ve 4. 1, 2, 3. 3. zincirimizden birleştiriyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. 2, 3. Yandaki halkamıza batıyorum ve birleştiriyorum. Ve tekrar 3 defa zincir çekiyorum. 3 defa zincir çekiyorum. Yandaki halkamıza batıyorum ve 4 tane ikili trabzan örüyorum. 2, 3 ve 4. 1, 2, 3. 3. zincirimizden birleştiriyorum. Ve aynı şekilde buraya kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi sonuna kadar geldik. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. Ve buradan birleştiriyorum. Bir tane ilmek atıyorum ve kesiyorum. Kesiyorum. İpimizi bu şekilde arkaya alıyorum ve ipimizi arkaya gizliyorum. Gördüğünüz gibi orta kısmı oluştu. Şimdi bu kısmını yapıyoruz. İpimize ilk önce ilmeğimizi atıyoruz.
Şimdi buradaki popcornları buraya yapacağız. Buradan ipimizi sabitliyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şimdi diğer halkamıza batıyorum. Aynı halkamıza batmıyorum. Buradaki halkamıza 4 tane ikili trabzan örüyorum. 3 ve 4. İpimizi de beraberinde gizliyorum. İlk önce buraya 3 tane zincir çektik. Diğer yandaki halkamıza 4 tane ikili trabzan ördük. Şimdi 1, 2, 3. Üçüncü zincirimize batıyorum ve birleştiriyorum. Popcorn çiçeğimizi oluşturuyorum. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4. 4 tane zincir çekiyorum. Buradaki halkamıza batıyorum ve bu şekilde birleştiriyorum. Şimdi tekrar 3 tane zincir çekiyorum. 2, 3, doluyorum. Yandaki halkamıza batıyorum ve aynı halkamıza 4 tane ikili trabzan örüyorum. 2, 3 ve 4. 3 tane zincir çektik. Buradan yandaki halkamıza battık. 4 tane ikili trabzan ördüm. Şimdi birleştiriyorum. 1, 2, 3 ve birleştiriyorum. Şimdi tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi 3 tane zincir çektik. Burası birleştirdiğimiz nokta. Burası net bir şekilde gözüküyor. Buradaki halkalarımız. Burası birleştirdiğimiz nokta olduğu için iyi gözükmüyor. Ve bu şekilde batıyorum ve birleştiriyorum.
Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Doluyorum. Buradaki halkamıza batıyorum. Aynı halkamıza 4 tane ikili trabzan örüyorum. 3 ve 4. 1, 2, 3. Üçüncü zincirimizden birleştiriyorum. Üçüncü zincirimizden birleştiriyorum. Tekrar 3 defa zincir çekiyorum. Buradaki yandaki halkamıza batıyorum ve birleştiriyorum. Tekrar 3 defa zincir çekiyorum. Doluyorum. Her seferinde buradaki halkalarımıza batıyoruz. Halkamıza batıyorum ve 4 tane ikili trabzan örüyorum. 2, 3 ve 4. 1, 2, 3. 3. zincirimizden birleştiriyorum. Tekrar 3 defa zincir çekiyorum. Yandaki halkamıza batıyorum ve birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi popcorn çiçeklerimiz oluşmaya başladı. Şimdi buraya kadar devam ediyorum. Şimdi son halkamızı da yaptım. 1, 2, 3. 3 tane zincirimizi çekiyorum. Buradan birleştiriyorum. Bir tane zincir atıyorum ve ipimizi kesiyorum. İpimizi arkaya alıyorum ve gizliyorum. Gördüğünüz gibi orta kısmı oluştu. Şimdi kenarlarını yapıyoruz. Şimdi bu kısmını yapıyoruz.
Şimdi bu kısımlara bir tane ikili trabzan, iki tane ikili trabzan, aynı halkamıza bir tane ikili trabzan, iki tane ikili trabzan, bu şekilde her halkaya devam edeceğiz. İlk önce ipimizi sabitliyorum. Buradan başlıyorum. İpimizi buraya sabitliyorum. İlk önce 3 tane zincir çekiyorum. 3, bir tane ikili trabzan örmüş oluyorum halkamıza. Şimdi ikinci halkamıza geçiyorum. İkinci halkamıza, aynı halkamıza 2 tane ikili trabzan örüyorum. Buradaki halkamıza ilk önce 3 tane zincir çektik. Diğer halkamıza 2 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi tekrar gördüğünüz gibi buradaki halkalarımıza bu şekilde batıyoruz. Ve şimdi bir tane ikili trabzan örüyorum. Diğer halkamıza batıyorum. 2 tane ikili trabzan örüyorum aynı halkamıza. Diğer halkamıza batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Diğer halkamıza batıyorum. 2 tane ikili trabzan örüyorum. Gördüğünüz gibi bir tane ikili trabzan, aynı halkamıza 2 tane ikili trabzan, bir tane ikili trabzan, aynı halkamıza 2 tane ikili trabzan, bir tane, aynı halkamıza 2 tane. Bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Buradaki halkalarımıza batarak buraya kadar devam ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi buraya kadar geldim. Şimdi buradan birleştiriyorum. 1, 2, 3. 3. zincirimizden birleştiriyorum.
Bir tane zincir çekiyorum ve birleştiriyorum. Şimdi tekrar yandaki halkaya batıyorum ve buraya iki tane sık iğne yapmış oluyorum. Şimdi doluyorum. Bir tane yarım trabzan örüyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Diğer halkamıza batıyorum ve iki tane ikili trabzan örüyorum. Aynı halkamıza bir tane zincir çekiyorum. Aynı halkamıza batıyorum. İki tane ikili trabzan örüyorum. Yandaki halkamıza batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Diğer halkamıza batıyorum. Yarım trabzan örüyorum. Şimdi buraya 4 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 3 ve 4. Doluyorum. Şimdi 4 tane sık iğne ördük. Doluyorum. Yarım trabzan örüyorum. Bir tane yarım trabzan, bir tane ikili trabzan. Diğer halkamıza batıyorum. Aynı halkamıza iki tane ikili trabzan örüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı halkamıza iki tane ikili trabzan örüyorum. Gördüğünüz gibi. Diğer halkamıza batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Bir tane yarım trabzan ve aralara 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane yarım trabzan, bir tane ikili trabzan, bir tane ikili trabzan. Diğer halkamıza batıyorum. Aynı halkamıza iki tane ikili trabzan örüyorum. Bir tane zincir. Aynı halkamıza batıyorum. İki tane ikili trabzan örüyorum. Doluyorum. Bir tane ikili trabzan.
Bir tane yarım trabzan ve araya 4 defa sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar bir tane yarım trabzan, bir tane ikili trabzan, diğer halkamıza batıyorum. 2 tane ikili trabzan örüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane aynı halkamıza tekrar 2 tane ikili trabzan örüyorum. Bir tane ikili trabzan, diğer halkamıza, tekrar diğer halkamıza yarım trabzan, 1 ve 2. Buraya 2 tane sık iğne yapmıştık. 2 de buraya 4 tane oldu. Şimdi buradan birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi 2, 4, 4 tane sık iğne yapmış olduk. Şimdi en son kısmını yapıyorum. En son kısmını yapıyorum. 1, 2, 3, 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Diğer halkamıza batıyorum. İkili trabzan örüyorum. Şimdi her halkaya birer tane ikili trabzan örüyorum. Her halkaya birer tane ikili trabzan örüyorum. Köşemize batıyorum. 2 tane ikili trabzan örüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. 2 tane ikili trabzan örüyorum. Aynı halkamıza, köşemize batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Şimdi tekrar ikili trabzanla devam ediyorum.
Şimdi tekrar köşemize geldik. Köşemize batıyorum. 2 tane ikili trabzan örüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Köşemize batıyorum. İkişer tane ikili trabzan örüyorum. Ortaya bir tane zincir. Tekrar köşemize bir tane ikili trabzan ve bu şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi sonuna kadar geldim. Buradan birleştiriyorum. 1, 2, 3. Üçüncü zincirimizden birleştiriyorum ve kesiyorum. İpimizi bu şekilde arkaya alıyorum. Şimdi bunu buraya gizliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar popcorn motifimiz bitti. Motifimiz bu şekilde. Eğer istiyorsak bir sıra daha fazla yapabiliriz. Daha büyük istiyorsak daha büyük de yapabiliriz. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.